Size ihracatın en sıkı kilidi ve en güçlü anahtarını anlatayım. Bizi ihracatla uğraşanların en büyük sorunu satış yapana kadar harcadığımız zaman. Yani bir satış yapmak için 100 kişiyle görüşmemiz. 99 tane almıyorum duyup bir tane proforma ve hesap numarası gönder duymamız, değil mi? Bu durum bazen bizi bıktırır. Bazen de daha kötüsü ilk adımı atmaktan alıkoyar. Bu da almazsa düşüncesi adeta bizi felç eder. Günün ilk telefonunu açmak zorlaşır. Gelin başka bir açıdan bakalım. Önümüzde 99 tane müşteri adayı, bir tane de mal alacak müşteri var. Bu bir kişi 30. sırada da olabilir, 100. sırada da. O zaman yaptığımız bütün olumsuz yanıtlı görüşmeleri, yüzümüze kapanan telefonları bir yenilgi değil, bir eleme olarak görebiliriz. Olumsuz geçen bir görüşmede aslında mal satamadık değil de malımızı şimdilik almayacak bir potansiyel müşteriyi daha eledik diyebiliriz. Yani satış yapamadığımız her müşteri aslında bizi satış yapacağımız müşteriye bir adım daha yaklaştıran bir araç. Mal satamadık değil, mal satmaya bir adım daha yaklaştık. Bir de böyle düşünün. 5 hafta süren ve İhracat Atölyesi adını verdiğimiz online ihracat kampında yalnızca uygulamadaki gerçek dış ticareti değil, derinlemesine bir şekilde satış yapmanın inceliklerini de öğrenirsiniz. 16 Eylül'de yeni dönem başlıyor. Kaydolmak için iletişime geçip bilgi alabilirsiniz.